Sevgili gençler, selamlar, sevgiler. 2025 tayfa sizler için Metin Yayınları TV YouTube kanalında parkur paragraf çalışma programı başlıyor. Siz bu programı bir nevi kamp olarak düşünebilirsiniz. Parkur paragraf kitabımız bu. Bu kitabın çalışma programı için gün gün Metin Yayınları TV YouTube kanalında çözüm videoları yayınlanacak. Parkur paragrafın içeriği nasıl? Parkur paragraf 3 kurdan oluşuyor. Birinci kur ısınma hareketleri, ikinci kur ösym sorularına hazırlık ve üçüncü kur %100 ösym başlıklarından oluşuyor. Bu başlıklar altındaki soruların seviyesi de şu şekilde. Birinci kurdaki ısınma hareketi soruları genel anlamda paragrafa o ilgili konunun paragraf sorularına başlangıç seviyesindeki sorulardan oluşuyor. Zaten adından da anlayacağınız gibi sizi yavaş yavaş konuya ısındıracak sorulardan oluşuyor. İkinci kur ösym sorularına hazırlık. Evet, ösym mantığındaki sorulara hazırlık yaptıracak ösym mantığına yakın ve ösym mantığındaki sorulardan oluşmakta ikinci kur. Üçüncü kur %100 ösym. Evet, bu kurdaki sorular %100 ösym mantığında ve bunun bir tık üzerindeki sorulardan oluşmakta. Arkadaşlar, eğlenceli ve temelden paragraf çalışmaya başlamak isteyen arkadaşlar için kaçırılmayacak bir kamp olacak bu. Bu kampı kaçırmadan gün gün yayınlanan videoları takip ederseniz arkadaşlar sizler için çok daha isabetli, başarılı bir paragraf çalışma programı olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. Kampı, çalışma programını kaçırmayın. Metin Yayınları TV'yi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.